Yani siyaset şimdi Genel Başkan'ın açıklaması var. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da değerlendirme yaptı.
Evet.
AFAD merkezine veyahut işte Büyükşehir Belediyesi'nin Sahra Çadırı'ndaydı.
Hı hı.
Orada MYK toplantısı vardı. Yani bana eleştiri yapmayın, siyaset yapmayın deniliyor ama sizin ekmeğinizi, suyunuzu, kararlarınızı her şeyle ilgili siyaset alıyor. Ben siyaset yapacağım, bu siyasi mekanizma karar alıyor dedi. Bundan kastı herhalde hükümetle ilgili genel değerlendirme.
Nasıl yapmayacak? Hayır, nasıl yapmayacak? Nasıl yapmayacak Sayın Genel Başkan?
Evet.
Nasıl yapmayacak yani? 7 tane imar affı yapmış.
Yani gün birlik onu siyaset yapmayalım deniliyor.
7 imar affı ne demek?
Evet.
İmar affı ne demek?
Mevcut binaların kalması demek.
Ben kaçak yapı yapıyorum.
Hı hı.
Binanın ne statiği, ne dinamiği, ne vesairesi, ne betonu, ne çimentosu yerinde değil. Kaçak bir iş yapmışım.
Evet.
Ben 7 defa bunu affediyorum. Peki bu imar afları siyasi midir?
Hem siyasi hem ekonomik.
Siyasidir öncelikle.
Tabii. Ekonomik de ciddi gelir.
Bölgede 294 bine yakın, 300 bine yakın bina imar affından yararlanmış.
Deprem bölgesi değil mi?
Deprem bölgesinde.
Evet. Toplam başvuru 7 milyon civarında bir rakamdı.
Peki niye çökecek bir ev ya da kaçak bir eve biz imar affı getiriyoruz? Şimdi Bayrak'ta döndüler dolaştılar. Biz bu işi belediye bir şey yapabilir miyiz? Monte edebilir miyiz? İnşaat ruhsatlarıyla. İnanıyorum aynı işi havaalanında da yaparsınız. Otoyollarda da yaparsınız.
Belediyeye montaj derken normalde parayı merkezi hükümet alıyor.
Yani bizim bir illiyetimiz var mı acaba bununla ilgili?
Hı.
Yani geçmişte işte yapılan işlemlerle ilgili yaptın, yapmadın, oldu, bitti. Ya kardeşim bir defa belediyeler ruhsatlı binalarla ilgili elindeki mevzuat neyse ona göre ruhsat vermek zorunda.
Evet.
Şu an bir imar mevzuatı var mı? Var. Siz bir vatandaş olarak konut yapmak istediğinizde oradaki bütün şartları yerine getiriyorsanız belediyenin size ruhsat vermemesi söz konusu olabilir mi?
Olamaz.
Farz edin vermedi. Şikayet ediyor musunuz?
Yani eder.
İlgili müfettişler 10 saniye sonra geliyorlar mı?
Geliyorlar.
Peki siz eğer haksız yere ruhsat vermemişseniz görevinizi kötüye kullanmış oluyor musunuz?
Oluyorsunuz.
Neyi soruyoruz belediye başkanına? Şimdi depremle ilgili onca akademisyen, onca üniversite, onca kamu çalıştayı vesaireler yapılıyor. Biz halen daha anlayamadık mı ya?
Hangi binaların riskli olduğunu, deprem faylarının nereden geçtiğinde, falanca şiddette bir deprem olduğunda nerelerin çökeceğini, ne tür sıkıntıların olabileceğini halen bilmiyor muyuz biz?
Uzmanlar anlatıyor, profesörler var.
Evet.
İzmir anlatıyorlar, Konya anlatıyorlar, hepsine.
Çıkıyor bakan diyor biz deprem parasını otoyola verdik.
Evet.
Buyurun geçin otoyoldan, o da çöküyor. Sonra siyaset yapmayın. Siyaset yapmayın demek için belediyelerin araçlarının önündeki o tabelaları sökmek zorunda kalmadığınız zaman siyaset yapılmaz.
Yardım konuları.
Oraya yardım gittiğinde nereden gelirse gelsin, vatandaşın lehine bir işse bunu teşvik ederek siyaset yapılmaz.